Yeni kelime care. Anlamı bakım, özen, umursamak, önem vermek. Hayal dünyamızı şöyle kurgulayacağız. Keğirmekten, yani geğirmekten. İki bebek var hayal dünyamızda. Bir bebekle herkes ilgileniyor, bakım gösteriyor, bakıyorlar, umursuyorlar ve önem veriyorlar. Diğer bebeği ise kimse bakımını yapmıyor, özen göstermiyor ve umursamıyor. Bakımsız bebek, yani özen gösterilmeyen bebek, diğer bebeğe soruyor, bu işin sırrı ne diye. Bakım yapılan, özen gösterilen bebek de ben devamlı keğiriyorum. Ondan dolayı herkes benimle ilgileniyor ve umursuyor beni. Sen de keğir, senin de bakımını yapsınlar ve senle de önemsesinler ve umursasınlar seni diyor. Care, bakım, özen, umursamak, önem vermek. Bu kelimeyi beğendiysen beğen sekmesini tıklamayı ve yorum yapmayı unutma. Daha fazlası için özellikle Y D S'de en çok çıkan kelimeler için YouTube kanalımda buluşalım.